Arkadaşlar hepinize merhabalar. Merhaba da.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi Cincinnati'ye ders çalışmaya geldik Zeynep arkadaşımla. Ama öncesinde bir alışveriş yaptık ve size hemen gösterelim.
Öncelikle arkadaşlar ben şöyle bir kapatıcı aldım. Beaulis'in yeni çıkmış. Netlemiyor. Ama siz anladınız.
Evet. Ben göstereyim mi şimdi sen çanta.
Göster.
Ben bir tane böyle bir saç boyası aldım Rossmann'dan.
Ne tonuydu? Altın kahve mi?
Bu evet altın kahve.
Altın kahve.
Yani 6.35 numarası oluyor. Ve bir tane de Isana'nın böyle nemlendirici yüz kremini aldım. Zeynep önerdi.
Evet, benden influence oldu kankalar. Bu arada tadına bakacak mısın?
Başka? Birazdan bak. Sen göster birazdan.
Kanka ben bunu aldım sadece. Yo dur, bunu almadım sadece.
Kanka aldığın şeyler var ya bir sürü. Ben bir tane bunu aldım. Teneke kutu Nivea. Bayılıyorum. Küçüklüğümden beri en sevdiğim krem.
Saç maskesi aldım yine Isana'nın.
Sonra şöyle Nesquik'ler aldık.
Şunu aldım. Kokusu vanilya. Mükemmel bir vanilya.
Bir tane daha böyle bir şey.
Baymayan cinsten.
Sonra Beaulis markasından da aldık. Şöyle bir highlighter, bir de şöyle deodorant.
Eğer o highlighter güzel çıkarsa gider ben alırım.
Bu arada 50 lira yani 5 lira gibi bir şey.
Bilmiyorum bunu kaç yıl sonra izleyeceksiniz bilmiyoruz ama.
Aa evet, karşılaştırırız. Ve şu çok övülen biberiye setini aldım arkadaşlar. Bütün paramı buna harcadım.
300 liraya aldı bu arada.
Ama normalde kanka 1000 liraydı.
3 set.
Asıl fiyatı, tek fiyatı bunun 1000 lira.
Evet.
Yani aslında çok iyi aldım.
Yani çok uygun aldım.
Ve bu kadar mı kız? Bu kadar.
Benim kaşım çok açık.
İşte saçım dibi geldi biraz şöyle.
Şimdi ben şu kapatıcıyı deneyeyim. Aa, ben bir de Migros'tan bunu aldım.
Boyayacağım. Ben de bunu deniyorum.
Dene kanka.
Aynan var mı?
Hı hı.
Onu çıkar da öyle deneyeyim.
Pompası bozuk arkadaşlar.
Of. İlk defa bize şahit oluyorsunuz. Bu arada bu üniversitedeki en yakın arkadaşım ve hayatta da.
Ve ilerideki çocuklarının teyzesiyim.
Bacım. Dün bana şey yapmış. Playlist.
Evet.
Çok güzel salak şey. O sana dediğim şarkıyı eklesene.
Ay.
O şarkı bizim şarkımız gibi geliyor.
Yoğurt.
Çilekli yoğurt. Oha.
Çok pembeymiş lan bu.
Zeynep bir göstersene telefonu. Ama iyi sağlam kapatıyor.
Sağlam kapatıyor. Şu an netlemiyor elim de.
Şimdi onun üstüne, o senin tenin rengini mi alacak?
Evet.
Ben açtım bunu arkadaşlar.
Ama çilekli yoğurt gibi. Yani şu an yüzüme mi denesem acaba? Kanka bir şey diyeyim mi?
Ufacık dene. Oğlum çok güzel duruyor.
Pink pink. Elimde acaba şu an gözüküyor mu bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar.
Ay ben çok mu sürdüm, ne yaptım?
Bakayım.
Böyle mi sürülüyor ki bilmiyorum ki.
Oha, parlaklığı çok güzel.
Şey mi? Sınıftakiler nerede izleyecek abi?
Yani işsiz değiller kanka.
Şöyle bakayım bir. Hiç gözükmüyor kanka.
Ben buradan görüyorum.
Neyse canlıda gözüküyorsa en azından.
50 liraya aldım kanka.
Evet ya, 50 lira hiçbir şey yani. Ben şöyle tutmam gerekiyor değil mi?
Hmm.